Bismillahirrahmanirrahim. Fihrist Risalesinde on birinci şuada sekizinci meseleden devam ediyoruz. Bu meselenin usul esası, temeli esası ahirete imandır. Bu meseleyi üstadımız daire daire içinde gayet güzel misallerle izah etmiş ki, buna karşı hiçbir dinsizin ve hiçbir filozofun itirazına meydan bırakmamıştır. Hulasa olarak, özet, gayet kısa işaretlerle bu hakikatlerin hakikatini şu fihristeye bir nebzecik yazıyoruz. Bu meselenin birinci meyvesi, insan sair hayvanata muhalif olarak hanesiyle alakadar olduğu gibi eviyle, dünya ile alakadardır. Ve akaribiyle, akrabalarıyla münasebettar olduğu gibi nevi beşer ile de, bütün insanlıkla da ciddi ve fıtri olarak yaratılış itibarıyla alakadardır. Ve dünyada muvakkat bekasını arzuladığı gibi bir dar ebedide, ebedi bir alemde bekasını, sonsuz yaşamayı aşk derecesinde arzuluyor. Ve midesinin gıda ihtiyacını temin etmeye çalıştığı gibi dünya kadar geniş, belki ebede kadar, sonsuzluğa kadar uzanan sofraları ve gıdaları akıl ve kalp ve ruh ve insaniyet mideleri için tedarik etmeye fıtraten mecburdur. Ve öyle arzuları ve matlapları var ki, istekleri, talepleri, ebedi saadetten başka hiçbir şey onları tatmin etmiyor. İkinci meyvesi ve hayat şahsiyeye, şahsi hayatına bakan bir faydası, her zaman, her insanın her zaman düşündüğü en ehemmiyetli endişesi, mezaristana giden kendi dostları ve akrabaları gibi kendisinin de o idamhaneye girmesi keyfiyetidir. Akrabalarımız, dostlarımız bizden önce vefat eden, onlar gibi biz de o kabre gireceğiz. En ehemmiyetli endişe. Bir tek dostu için ruhunu feda eden o biçare insanın binler, belki milyonlar, belki milyarlar dostlarını ebedi bir müfarakat, ebedi bir ayrılık içinde idam olduklarını tevehhüm edip cehennem azabından beter bir elemi düşünürken birden ahirete iman geldi, o insanın gözünü açtırdı ve perdeyi gözünden kaldırdı, baktırdı. O da o imanla baktı, o dostlarını ebedi ölümlerden ve çürümelerden kurtulmuş, mesrurane, sevinç içerisinde ve nurani bir alemde onu bekliyorlar vaziyetinde müşahede etti ve cennet lezzetinden haber veren bir lezzet-i ruhaniyeyi, manevi bir lezzeti o müşahede ile aldı. Üçüncü faydası ahirete imanın, insanın sair zihayatlar canlılar üstündeki tefevvuku, üstünlüğü ve yüksek seciyeleri ve cemiyetli istidatları, kabiliyetleri ve külli ubudiyetleri, ibadetleri ve geniş vücudi daireleri itibarıyla üstünlüğüdür. Vücut alemlerinde insanın çok alakaları var.
Halbuki o insan hem madum hem ölü hem karanlık olan, geçmiş ve gelecek zamanların ortasında sıkışmış ve gayet kısa bir zaman olan hazır zamanın mikyasıyla, geçmiş geride kalmış, gelecekte daha gelip gelmeyeceği belli değil, mevcut şimdiki zamana sıkışmış ve o zamanın mikyasıyla, ölçüsüyle hamiyeti, muhabbeti, kardeşliği ve insaniyeti gibi seciyeler alır. İnsanın dünyasını, ufkunu çok daraltır böyle bir yaklaşım. Mesela eskiden tanımadığı ve ayrıldıktan sonra da hiç göremeyeceği babasını, kardeşini, karısını, milletini, vatanını sever, hizmet eder. Ve bu hususta tam sadakate ve ihlasa nadiren muvaffak olabilir. Ve o nispette kemalatı ve seciyeleri küçülür. Değil hayvanların en ulvisi, belki akıl cihetiyle baş aşağı en biçaresi ve en aşağısı olmak gibi bir vaziyete düşeceği sırada ahirete iman imdadına yetişir. Mezar gibi dar zamanını geçmiş ve gelecek zamanları içine alan pek geniş zamana çevirir. Ve dünya kadar, belki ezelden ebede kadar bir daire-i vücut gösterir. Dünyasını, zamanını çok çok genişletir ahirete iman. Sadece dünya ile sınırlı, şimdiki zamanla sınırlı olmaktan kurtarır. Babasını dar saadette, ebedi saadet ülkesinde ve alem ervahta, ruhlar aleminde dahi pederlik münasebetiyle ve kardeşini ta ebede kadar uhuvvetini, kardeşliğini düşünmesiyle ve karısını cennette dahi en güzel bir refikayı hayatı, hayat arkadaşı olduğunu bilmesi haysiyetiyle sever ve onlara merhamet eder, hürmet eder, yardım eder. Dördüncü faydası insanın hayat içtimaiyesine bakar. Nev insanın, insanlığın dörtten birini teşkil eden çocuklar ahiret imanıyla insanca yaşayabilirler ve insaniyetin istidatlarını, kabiliyetlerini taşıyabilirler. Yoksa o çocuklar elim endişeler içinde kendilerini uyutturmak ve unutturmak için çocukça oyuncaklarıyla haylaz bir hayatla yaşayacaklar. Çünkü her vakit etrafında onun gibi çocukların ölmesiyle o çocuğun ileride uzun arzuları taşıyan küçük dimağında ve zayıf kalbinde ve mukavemetsiz ruhunda öyle bir tesir yapar ki hayatı ve aklı o biçareye aleti azap ve işkence edeceği zamanda ahirete iman dersiyle görmemek için oyuncaklar altında saklandığı o endişeler yerinde bir sevinç ve genişlik hissederek der, bu kardeşim veya arkadaşım öldü, cennetin bir kuşu oldu. Bizden daha iyi keyif eder gezer ve validem öldü fakat rahmet-i ilahiye gitti, yine beni cennette kucağına alıp sevecek. Ve ben de o şefkatli anneciğimi göreceğim diye insaniyete layık bir tarzda yaşayabilir. Çocuklara ahirete iman telkininin onların dünyasında meydana getireceği akisler.
Hem insanın bir rubunu yine dörtte birini teşkil eden ihtiyarlar, yakında hayatlarının sönmesine ve toprağa girmelerine ve sevimli dünyalarının kapanmasına karşı teselliyi ancak ve ancak ahirete imanda bulabilirler. Yoksa o merhametli muhterem babalar ve fedakar şefkatli analar öyle bir vaveylâ-i ruhi ve öyle bir dağdağ-ı kalbi çekeceklerdi ki, öyle bir vaveyla koparacaklardı ki o kabre, ölüme süratle yaklaşmalarından gelen halet-i ruhiye ile dünya onlara meyusane, ümitsizlik içinde bir zindan ve hayat işkenceli bir azap olacaktı. Fakat ahirete iman onlara der, merak etmeyiniz, sizin ebedi bir gençliğiniz var. Gelecek ve gayet parlak bir hayat ve nihayetsiz bir ömür sizi bekliyor. Zayi ettiğiniz evlat ve akrabalarınızla sevinçlerle görüşeceksiniz tekrar diye iman ahiret onlara öyle bir teselli ve inşirah verir ki her birinin başına yüzer ihtiyarlık toplansa onları meyus etmez, ümitsizliğe düşürmez. Hem nevi insanın üçte birini, üçten birini teşkil eden gençler, İnsanların üçte biri. Galeyanda olan hevesatlarına mağlup ve her vakit başlarına alamadıkları cüretkar akıllarıyla ahirete imanı kaybetseler ve cehennem azabını tahattür etmezlerse, hatırlamazlarsa, hayat-ı içtimaiyede, sosyal hayatta ehli namusun malı ve ırzı ve zayıf ve ihtiyarların rahatı ve haysiyeti bozulur. Bazen bir dakika lezzet için mesut bir hanenin saadetini mahveder, canavar bir hayvan hükmüne geçer. İşte örneklerini görüyoruz. Eğer iman ahiret onun imdadına gelse, çabuk aklını başına alır. Gerçi hükümet hafiyeleri beni görmüyorlar, fakat cehennem gibi bir zindanı bulunan bir Padişah Zülcelal'in melaikeleri beni görüyorlar, fenalıklarımı kaydediyorlar. Ben başıboş değilim, vazifedar bir yolcuyum, ben de onlar gibi ihtiyar ve zayıf olacağım der. Birden zulmen tecavüz etmek istediği adamlara karşı bir şefkat ve bir merhamet beslemeye başlar. Hulasa, bu hakikatlerin hayat-ı içtimaiye ait bir numunesi şudur ki, eğer iman ahiret bir şehirde ve o büyük aile efradında hükmetmezse, güzel ahlakın esasları olan ihlas, samimiyet, fazilet, hamiyet, fedakarlık, rıza ilahi, sevab-ı uhrevi yerine garaz, menfaat, sahtekarlık, hodgamlık, bencillik, tasannu, yapmacık, riya, rüşvet, aldatmak gibi haller meydan alır. Zahiri asayiş ve insaniyet altında anarşistlik ve vahşet manaları hükmeder. O hayat-ı şehriye, o şehirdeki sosyal hayat zehirlenir. Çocuklar haylazlığa, gençler sarhoşluğa, kaviler, kuvvetliler zulme, ihtiyarlar ağlamaya başlarlar. Buna kıyasen Memleket dahi bir hanedir ve vatan dahi bir milli ailenin hanesidir. Eğer iman ahiret bu geniş hanelerde hükmetse, birden samimi hürmet ve ciddi merhamet ve rüşvetsiz muhabbet ve muavenet yardımlaşma ve hilesiz hizmet ve muaşeret geçim ve riyasız ihsan ve fazilet ve enaniyetsiz büyüklük ve meziyet o hayatta inkişafa başlarlar. Çocuklara der ahirete iman, cennet var, haylazlığı bırak. Kur'an dersiyle temkin verir. Gençlere der, cehennem var, sarhoşluğu bırak. Akıllarını başlarına getirir. Zalime der, şiddetli azap var, tokat yiyeceksin. Adalete başını eğdirir. İhtiyarlara der, senin elinden çıkmış bütün saadetlerinden çok yüksek ve daimi bir uhrevi saadet, ahirette daimi sonsuz bir saadet ve taze, baki bir gençlik seni bekliyorlar, onları kazanmaya çalış deyip ağlamasını gülmeye çevirir. Bunlara kıyasen cüz'i ve külli her bir taifede, her bir kesimde hüsnü tesirini, güzel tesirini gösterir, ışıklandırır. Evet, sekizinci meselenin fihristini de geniş şekilde yazılmış olarak okumuş olduk. Dokuzuncu meseleden devam etmek duasıyla El Fatiha.